Herkese merhaba. Ben Alev Madenci. Kızımla birlikte Stand Game projesi için hazırladığımız yoga videosuna hoş geldiniz. Şimdi hareketleri takip edin ve eğlenin. Kalçanızın üstüne oturun. Ellerinizi kalbinizin önünde birleştirin. Ve sihirli sözcüğümüz olan namaste ile başlıyoruz. 1-2-3 Namaste. Şimdi ellerini karnına koy. Burnundan derin bir nefes alırken sanki karnında bir balon şişiyormuş gibi düşün. Nefes al ve nefesini burnundan verirken balon sönüyor. Bir kez daha al. Ver. Al. Ver. Şimdi ayaklarını tabanlarından birleştir ve bir kelebek kanat çırpıyormuş gibi çırp. Ayağa kalkın ve kendinizi yemyeşil bir bahçede hayal edin kollarınızı yukarıya kaldırın ve güneşi selamlayın. Merhaba güneş. Şimdi bakalım etrafımızda neler var. Boynunu önce sağa çevir. Sonra sola çevir. Yukarıya. Ve en son aşağıya bakarken burnundan nefes vermeyi unutma. Şimdi bu güzel bahçede yürümeye başla. Yürü, yürü, yürü. Sırtınız her zaman dik olmalı. Biliyor musun? Yoga pozlarının isimleri hep doğadan esinlenilmiş. Şimdi sağ bacağını kaldır, sol bacağın üzerine koy, ellerini kalbinde birleştir. Tam karşındaki ağaca bakarak ağaç pozunu ver. Nefes al nefes ver. Ellerini ve ayaklarını indir. Şimdi sol bacağını kaldır. Sağ bacağın üzerine koy ve birkaç nefes bekle. Ellerini ve ayaklarını indir. Bacaklarını biraz aç. Şimdi ağaçtaki elmaları toplamak için ellerini kaldır. Daha sonra yukarıdakilere uzanmak için parmak ucuna da çık. Elmaları topla, topla, topla. Yere düşen elmaları yere eğilerek bir sağdakini, bir soldakini topla. Sağ, sol, sağ, sol. Kıpkırmızı elmalarımızı topladık. Şimdi belimizi esnetmek için önce sağa doğru uzan, sonra sola doğru uzan. Birkaç kez tekrarlayalım. Başka bir yoga pozuna geçelim. Ellerini yukarıda şap diye birleştir. Çok yorulduk ve sanki arkamızda bir sandalye varmış gibi dizlerini kır sandalyeye otur bekle. Kalk, tekrar otur. Tekrar kalk. Ve tekrar otur. Şimdi kedi ve inek pozlarına geçelim. Dizlerin üzerine otur. Ellerin omuz hizasında, dizlerin kalça hizasında açık. Nefes alırken başını yukarıya kaldır. Nefes verirken başını aşağı indir. Ve sırtını iyice kamburlaştır. Birkaç kez yapalım. Şimdi ayaklarını mata koy. Aşağı bakan köpek pozuna geç. Yeryüzünü selamla. Gökyüzünü selamla. Tekrar yeryüzünü selamla. Ve tekrar gökyüzünü selamla. biraz dinlenmek için harika bir pozumuz daha var. Önce oturun. Hafifçe öne düşür boynunu. Bunu yaparken ellerini yere değer şekilde kollarını önüne uzat ve dinlen. Kollarını arkaya geriye doğru al. Böylece sihirli bir taşa dönüş. Bu pozda böylece dururken Gözlerini kapat. Ve içinden istediğin bir şey dile. Dileğini tuttuktan sonra bu pozdan çok yavaş bir şekilde kalk. Ve dileklerini gökyüzüne gönder. Ellerini tekrar kalbinde birleştir. Namaste. Hoşça kalın. İsterseniz hareketleri tekrarlayabilirsiniz.